Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere program yükleyeceğiniz zaman şu hatalar geliyorsa, diyelim ki DLL hataları biliyorsunuzdur belki. Eğer DLL hataları geliyorsa bugün sizlere onu nasıl çözeceğinizi söyleyeceğim. Ama şimdi DLL hatalarından farklıları olabilir. Mesela Switching DTL, Autorun DTL, yani insan bazı bozukluklar olabilir ama ben bilemem, siz bilebilirsiniz. Hatalar geliyorsa, oyun falan indirdiğinizde şu Autorun DLL'si bozuk diyorsa o hatayla ilgili sorunu göstereceğim. Ama benim dediğim kadar olabilirse olur. Olmazsa siz gene de bir teknik şeye götürebilirsiniz. Yerel disk C'ye giriyoruz. Girdikten sonra Windows'a giriyoruz. En aşağıya iniyoruz. En aşağıda Sistem 32 var. Sistem 32'ye tıklıyoruz. Diyelim ki bir kişi Windows 7 profesyonel kullanıyor. Ve Windows 8'e yükseltmek istiyor. Ya CD ile ya ISO ile. Yükseltmek istiyor. Setup Wizard'ını açtıktan sonra mesela şimdi size bir örnek göstereyim diyecektim ama örneğim silinmiş. Şimdi diyelim ki setup dosyası açmak istiyorsunuz. Açtığınızda eğer şöyle bir hata geliyorsa yani bilgisayarınızda şu şey bozuktur. Autorun .dll. Ya şimdi İngilizcesini yazamayacağım ama hatasını da yazayım. 0x7E. Bu hata gibi bir hata alıyorsanız işte bilgisayarınızdaki Autorun DLL hatası ya bulunamaz ya da bozuk ya da bir ayarı silinmiştir. Şimdi Sistem 32'ye Autorun yazıyoruz. Autorun DLL çıktı, görüyorsunuz. Autorun DLL'yi ters tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Şimdi burada Autorun DLL'nin uzantısı çıktı. Bilinmeyen uygulama diyor. Değiştir falan diyor. Şimdi siz buna güvenlik kısmına geleceksiniz. Bakın ne diyor burada? Bilinmeyen hesap diyor. S1 15 300 karaktersiz yazılar. Burada önceki sürümleri yazıyor ama önceki sürümü yokmuş demek ki. Ayrıntılarına bakalım. Autorun Wizard PX. Şimdi eğer Autorunuzun sürümü en düşükse bak 6.0, en yükseği 6.1. Mesela benim ben de Windows 8 yükleyecektim ama bende de Autorun DLL hatası çıktı. Yani çözmeye çalıştım ama çözemedim. Ben de yine deniyorum ama siz yine deneyin. Autorun 6.0 diyor. Eğer bunun 6.1'i var ama biz bunun 6.1'ini indirirsek Programları açabilir. İngilizce Amerikan diyor. Özgün dosya autorun DLL diyor. Güvenlik kısmına geliyoruz. Ne diyor? Tam denetime izin vermiş, değiştirmeye de izin vermiş, okuma ve yürütmeye de izin vermiş, okumaya da izin vermiş, yazmaya da izin vermiş. Özel izinler diyor. Özel izinlere izin vermemiş. Eğer şimdi siz buradan kafanıza göre düzenle derseniz, ondan sonra da ekle derseniz buraya eklerseniz bu autorun DLL'sinin şeye gider, yani önemli ayarları falan silinir. Çünkü siz onu değiştiriyorsunuz. O yüzden yani kötü olur diyeyim. İzinleri değiştir diyor bakarsanız burada. Burada ekle, düzenle diyor. Düzenleye tıklarsanız gene izin vermez. Sadece izin ver, izin verme diyebilirsiniz. İzin ver diyemezsiniz çünkü bilgisayar kendisi değiştirmiştir. Yani anlatabildiysem siz şimdi bilgisayarınızın Sistem 32'ye girin. Şuradaki sürüme bakın be. Ayrıntılara gelin. Ürün sürümü 6.0 değilse bilgisayarınız yani o dosyaları, oyunları falan açmayabilir. Bu hatayı verebilir. Anladınız mı arkadaşlar? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben bu arada Sezer Aktay. Videolarımı yüklemeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.